Merhaba, ben Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nden Doktor Öğretim Üyesi Sinan Kalkan. Abademy Erken Müdahale Merkezi'nde yaklaşık olarak 4 yıldır süpervizörlük desteği sunmaktayım. Bu kurumun bir ferdi olarak bu desteği sağlamaktan büyük onur ve gurur duyduğumu öncelikle belirtmek isterim. Bunun birden fazla nedeni var tabii ki. Bunlardan birincisi Abademy Erken Müdahale Merkezi'nin etkinliklerinde, çocukların gelişimlerini desteklemede sadece ve sadece etkili bilimsel çalışmalarla kanıtlanmış bilimsel dayanaklı uygulamaları kullanıyor olması. Bir diğer nedeni ise sürekli gelişime açık olması ve mesleki gelişimi sürekli destekliyor olması. Bu da önemli nedenlerden bir tanesi. Abademy Erken Müdahale Merkezi'nin başarıları tabii ki ortada. 4 yıllık çalışma sırasında bile çok güzel bilimsel çalışmalar yapıldı bu merkezde. Çocukların gelişimleri çok güçlü bir şekilde desteklendi. Ebeveynler için çok fazla onları destekleyici bir takım faaliyetler yapıldı ve yapılmaya devam ediyor. Abademy Erken Müdahale Merkezi'nin 5. yılını ben de kutlarım.